Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yeni direksiyon setimin kutu açılışını yapacağız ve bu durum beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Daha doğrusu ben kutu açılışını yaptım da işte sizlere anlatacağım. Yeni direksiyon setim Thrustmaster T598-P piyasaya da yeni çıktı arkadaşlar. Yeni nesil, yeni teknoloji bir direksiyon seti. Ve ben bir süredir kullanıyorum. Zaten videoları izliyorsanız biliyorsunuzdur. Sizlere hem deneyimlerimi paylaşacağım hem de ürün özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle direksiyon Direct Drive gibi, yani Direct Drive değil tam olarak, Direct Axial Drive, kısacası DAD. <laughs> T598 DAD teknolojisiyle çalışıyor arkadaşlar. Bu da Direct Drive değil ama Direct Drive'a şu yakınlıkta, hani bayağı yakın. Öncelikle bir Direct Drive'a otursanız sonra da buna otursanız aradaki farkı neredeyse hissetmezsiniz, öyle söyleyeyim. Kayışlı sistem değil demek istiyorum. Benim eski sistemim, hatta ondan önceki sistemim de full kayışlı sistemdi. Ben bu zamana kadar hep kendim kayışlı sistemlere sahip oldum. Hiç Direct Drive'a sahip olmadım. Sadece dışarıda birkaç kez kullanma şansı elde ettim ve gerçekten aradaki dağlar gibi farkı fazlasıyla hissediyordum. Çünkü kayışlı sistemde böyle araba kayarken, oyunu oynarken gene tabii ki de bir force feedback hissediyorsunuz. O yol hissiyatları tabii ki de var. Ancak sanki böyle direksiyonun içerisinde birisi böyle içeriden kayışı çekiyormuş da o direksiyonun o hissiyatı, bu yapaylığını hissettiriyordu yani. Ancak burada gerçeğe olabildiğince yakın, kayışta olmayan, çok sessiz çalışan muhteşem bir sistem var. 5 Nm'de sabit tork üretiyor ve fiyatına kıyasladığınız zaman inanılmaz. Çünkü bu fiyatı kayışlı sistem alıyorsunuz arkadaşlar. Benim bir önceki gene Thrustmaster'ın kayışlı sistemi de aynı fiyatta bununla ve bu çok daha iyi hissettiriyor. T598 kayışlı sistemlere göre çok daha hızlı bir yol tepkisi sunuyor. Çok daha net ve direkt bir tepki alıyorsunuz. Ve elinizin altında adeta arabanın kaydığını, toprağa, tümseye, bir çukura girdiğini veya lastiklerin yerden kesildiğinin her anını fazlasıyla sizlere hissettiriyor. Bu gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, birazcık böyle G-force yeme imkanımız olsa kokpitin içerisinde gerçek arabadan hiçbir farkı kalmayacak. Ben bu sistemi böyle birkaç gün üst üste kullandım. Daha sonra dışarıya çıktım, gerçek araba kullandım. Dedim ki oha <laughs> bayağı iyi yani, hani bu bayağı gerçek arkadaşlar. Özellikle de böyle Assetto Corsa gibi oyunlar oynadığınız zaman vay be diyorsunuz. Yani Direct Drive sisteme sahip olsam herhalde ancak bu kadar yakınlaşabilirdim. Yani burada sırf ürünü övmek istemiyorum. Teknolojiyi övmek istiyorum arkadaşlar. Teknoloji gerçekten muhteşem bir şey çünkü. Çok iyi hissettiriyor. Çok fazla böyle yağlanıp ballandırmayacağım ve direksiyon tasarımından sizlere bahsetmek istiyorum. Direksiyon 30 santim çapında, yani gerçek bir yarış simidi boyutlarında diyebiliriz. Direksiyonun en güzel özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar, motorundan yalnızca bir klik ile çıkartıp takabiliyor oluşunuz. Bu size şu seçeneği sunuyor. İnternetten başka bir direksiyon simidi söylerseniz, yani Formula 1 direksiyonu olsun, başka direksiyonlar olsun, spor arabası direksiyonu olsun vesaire, takıyorsunuz, kapatıyorsunuz ve direkt kullanmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit ve hızlı. İçerisinden çıkan simidi de ben gene çok beğendim. Manyetik kulakçıklara sahip, çok basit bir tuş takımı sistemine sahip, hiç karışık değil ve çok kolay bir şekilde atayabiliyorsunuz oyunlara. Hem Formula 1 tarzı oyunlar için bence gayet yeterli. Hem de böyle işte biz Forza oynuyoruz, Assetto Corsa oynuyoruz biliyorsunuz. Bu tarz spor yarış oyunları için de Bence fazlasıyla yeterli bir direksiyon. Direksiyonun hemen arkasında LED bir ekran yapılmış arkadaşlar. Bu ekrandan hem ayarlara girip force feedback, direksiyon derecesi ayarları tarzı bütün ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Hız göstergesi, vites göstergesi, devir göstergesi gibi seçeneklerle oyun içerisinde de sizlere ekstra bir görsellik sunuyor ve bence bu çok güzel çünkü yalnızca devir ışıkları vardı benimkilerde. Gerçekten çok iyi hissettiriyor. Bir de şöyle bir parantez açmak istiyorum. T598'in motoru ince ve dik yapılmış arkadaşlar. Normal şartlarda base diyelim buna. Birçok base normalde böyle birazcık daha böyle dikdörtgenimsi yapılır. Hani şu kutu gibi hayal edin. Bunun birazcık daha küçüğünü hayal edin. Hep böyle uzunlamasına yapılır. Ve bu alan kullanımında birazcık bazı şartlarda zorlayabiliyor. Hele ki kokpitiniz yoksa. Ancak T598 çok ince, birazcık daha yüksek yapılmış ve hem masa üstünde anında kelepçeleriyle kullanabiliyorsunuz. Hem de kokpitinizi veya yarış koltuğunuzu kolaylıkla adapte edebiliyorsunuz vidalarıyla. Vites kulakçıklarından bir kez daha bahsetmek istiyorum çünkü benim gibi buna böyle takıntılı insanlar olabilir. Vites kulakçıkları arkadaşlar muhteşem bir hissiyata sahip. TSPC ile kıyaslayacağım en yakın zamanda sürekli olarak onu kullandığım için. TSPC'ninkisi birazcık daha böyle yine aynı şekilde yapay diyeceğim çünkü farklı bir kelimeyle nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Manyetik, sessiz, tepkisi hızlı ve tıklama hissiyatı gerçekten çok iyi hissettiriyor. Hatta sizler için kayıt da aldım, dinleyebilirsiniz. Direksiyonun en büyük avantajlarından bir tanesi arkadaşlar kutunun içerisinde direkt pedallarıyla birlikte geliyor. Pedallar da oldukça sağlam ve metal yapıya sahipler. Çok hızlı bir şekilde onu da monte edip arkadaşlar direkt çalıştırabiliyorsunuz. Fazlasıyla kolay bir kuruluma sahip. Tercihinize göre iki farklı yay direnci takabilirsiniz fren pedalının altına. Setimizin içerisinde sadece iki pedal var. Bunun sebebi setin aşırı yeni olması. <laughs> İlerleyen tarihlerde yakın bir zamanda arkadaşlar debriyaj pedalı da ayrıca gelecek ve onu da direksiyon setimize ekleyip modifiye edebileceğiz ve anında debriyaj olarak kullanmaya başlayabileceğiz. Farkındaysanız set oldukça modifiye edilebilir, geleceğe yönelik bir şekilde geliştirilebilir kıvamda arkadaşlar. Gerek pedallarıyla gerek simidiyle olsun, ekstra aksesuarları uyumlu bir şekilde kullanmak olsun gerçekten fazlasıyla iyi. Eğer bir PlayStation kullanıcısıysanız PlayStation 4 veya 5 fark etmez. Bu direksiyon seti arkadaşlar PlayStation uyumlu, aynı zamanda bilgisayar da uyumlu. Çok güzel bir avantaj bu çünkü PlayStation'da özellikle de Gran Turismo 4 gibi oyunlarda direksiyon setiyle oynamak gerçekten çok büyük bir fark oluşturuyor. Direkt hiçbir ekstra yazılım gerektirmeksizin direkt tak çalıştır bir şekilde arkadaşlar direksiyonu hem PlayStation hem de bilgisayarda direkt kullanabiliyorsunuz. Bu da direksiyonu oldukça kullanışlı bir hale getiriyor. Kısacası siz de Sim Racing'e eğer adım atmak istiyorsanız hani böyle en giriş seviyesinin artık üstüne çıkmak, kayışlı sistemlerden çıkmak ama Direct Drive'da of be kardeşim çok pahalı diyorsanız bu set tam olarak sizlere göre. Kayışlı sistem parasını arkadaşlar Direct Drive hissiyatıyla siz de simülasyon oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Aynı şekilde ben hem konsolda oynamak istiyorum hem bilgisayarda oynamak istiyorum diyenler için fazlasıyla uygun. İlerleyen zamanlarda ben böyle sistemi sadece güncellerim, böyle direkt yeni sistemlere sürekli para yetiştiremem diyorsan arkadaşlar aynı şekilde bu ürün tam olarak sizler için. Ha yok kardeşim ben direkt Direct Drive istiyorum, 10 Nm tork istiyorum falan filan diyorsan kardeşim bu set sana göre değil. Sadece bunu <laughs> söyleyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim yani ben yıllardır araba oyunları oynarım. Gerek Forza'sıyla gerek Assetto Corsa'sıyla gerek BeamNG olsun başka araba oyunları olsun benim yani kokpitimde sadece araba oyunları yüklü. Formula 1 özellikle bayılırım. Bu sistem Benim için fazlasıyla yeterli. Direct Drive bir sistem. iRacing oynamak isterim onunla. iRacing'e de hayatım yetmez be kardeşim. Çok çok zaman yani, anladın mı? O yüzden bu sistem tam bana göre. Çok da fazla böyle anlatmak istemiyorum. Genel olarak zaten benim araba videolarımı izleyerek arkadaşlar gelecek videolarda bu direksiyon hakkındaki daha fazla deneyimimi anlık olarak sizlerle paylaşmamı da izleyeceksiniz. Sonuç olarak bu fiyat alınabilecek en dengeli direksiyonlardan biri. Üstüne bir de son teknoloji ve güncellenmeye devam edecek demek oluyor bu. Hem donanımsal hem de yazılımsal olarak. Hem başlangıç seviyesi değil hem de cebinizi yakmıyor. Ürünün linkini de açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Bu ürün Türkiye'de yalnızca Vatan Bilgisayar'da satılıyor. Siz de açıklamadaki linke tıklayarak ürünün kendisini inceleyebilirsiniz. Siz de inceleyip düşüncenizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer içinizde ürünü şu anda kullanan varsa kendi deneyimlerini de mutlaka yorumlara yazsınlar. Beğendiyseniz videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.